Hepinize PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden yeni güncelleme videosu ile karşınızdayım efendim. Oyuna havan gelmiş, yeni özellikler gelmiş dedim Ferdi biz bunun neden videosunu çekmeyelim ve o yüzden girdim şu anda. Başlangıç ekranına böyle bir şeyler gelmiş. Bunlar ne bilmiyorum bu arada. Bir şey etkileşim vesaire yapamıyorum. Bu arada jiroskopum kapalıymış, şu an fark ettim, bunu açacağım. Bu arada sizlere zahmet efendim aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Uçak animasyonu şu an gelmemiş. Gelse gösterirdim. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Şimdi haritaya yeni mavi yerler gelmiş. Bir de üstüne bizim mod var. Mavi yerlerin alakası ne? Ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Birlikte öğreneceğiz. Onun harici haritada başka bir şey yok. İki tane modumuz var. Birisi Gatka'nın altında. Diğeri ise buradaki severinin altında. Önce severinin altına bir atlayalım. Şöyle atladım gitti. Atlama kısmında herhangi bir animasyon yok. Yanımızda bu küçük mavi hayaletten var. Hani sizlere demiştim ya bir önceki videoda bilgisayardan oynamıştık. Biraz kanser olmuştuk. O yüzden ben telefondan hem daha detaylı hem de daha yeni gelen şeyler var. Onlarla birlikte video çekmek için indirdim. Hem de bu karakterin başka özellikleri de var. Onları da bakalım bugün neleri bulacağız, birlikte deneriz. Şöyle moda doğru atladım mesela. Buradaki köşeye atladım. Mod bu arada güzel. Para sandığı mı lan o? Moddan para sandığı çıkmıyordur herhalde. Yok tamam dedim. Ne alaka lan ya? Vallahi öyle dedim. Burada bir tane süpürgemiz var abi. Süpürge geri kaçınca kalkıyor mu ya? Kalkmıyor. Bu ne lan? Açtım. Üstte hayalet gezmiyordu. İyileşme, tarama falan filan bayağı güzel bir yeteneklerden verdi. Okey. Zırh ustasını alamıyorum. Neden? Zırhının dayanıklılığını otomatik olarak onarır. Mesela şu an Türkçe yaptım ya, yetenekleri de aynı şekilde görüyoruz. Tarama yakındaki düşmanları tarıyor. Bak maç sonu mesela bir tane tarama bulursan üstüne takılabilir. Mantıklı olabilir. Şu koşuyu ben bir yükselteyim mi abi? Nerede o? Hızlı koşma %100. Bakış açısını fulle, bunu fulle. Tamam. Güzel. Şimdi daha iyi oldu. Şuradaki kardeşim ben Scar'ı bir alayım. Buradan yetenek olarak mesela iyileşmede kuşandığında hayaletçik sağlığın düşük olduğunda seni iyileştirir. İyileştirme 2 yeteneğimiz var. Tarama 1 var. Kuşandığında hayaletçik bir düşmanı vurduğunda yakındaki düşmanı işaretler. Yani örnek veriyorum, bot mu vurduk? Yanımızda adam varsa bize onu işaretleyecek. O şekilde yazmışlar. Çok fazla özellik var. Ben dışarı niye gidiyorum bilmiyorum. Neyse şurada mavi bir şey gördüm. Sanırım bu da özelliklerden bir tanesi. Burada da muhafız kalkanını bulduk. Gelen hasarları engelleyen bir kalkan konuşlandırılır diyor ve sağ tarafta kalkanımız şu anda açıldı. En fazla 3 tane yetenek alabiliyoruz diye biliyorum. En azından bilgisayarda denediğimizde o şekildeydi. Şu an daha fazla alabilir miyiz? Bunu tabii ki de birlikte göreceğiz. Sizlere zahmet dediğim gibi like atmadıysanız bir like atmanız benim için çok çok yeterli. Teşekkür ederim.
Buralarda var mı başka böyle bir şeyler diye bakıyorum. Hayır, bir yandan da o bahaneyle modu keşfediyoruz abi. Yani mod böyle kiliseli bir mod. Şurada bir şey var. Bu ne yeteneği mesela? Bir balonu tutarken yükseğe uç. Bir balon tutarken yükseğe uç. Bunu ne yapacağız kanka mesela? Yeteneği nasıl değiştireceğiz? Kullan diyorsun. Üstümüzdekini atamıyor muyuz abi? Ben anlamadım. Tümünü bırak desem. Oğlum üstümde böyle bir şey var lan, bu ne? Bilmiyorum. Sanırım ilk başta aldıklarımızı tekrar atamıyoruz abi. Onu yetenek olarak sayıyor mu bilmiyorum çantamızda olduğunda. Eğer sayıyorsa olabilir ama sanki sayıyor gibi de. He, okey, bak şimdi. Bunların yerleri var. Mesela biri bak, bu yetenek mesela ya muhafız kalkanı olarak kullanıyorsun ya balon yeteneği olarak kullanıyorsun. Örnek veriyorum, burada balon tutarken yükseğe uç. Bundan var. Yani nasıl diyeyim, çantanızda bu yeteneklerden taşıyabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman yetenekleri değiştirebiliyorsunuz. Öyle bir olay var. Tamam bak bu güzel. Ben 3 tane alabileceğimizi falan düşündüm bir an. Mesela hayalet kaskı aldım. Tarama. Bunların hepsini bir kere alabiliyorsun. Örnek veriyorum, hayalet kask. Kullan abi, ne işe yarıyor? Yani yetenekleri abi bu şekilde şey yapıyoruz. Mesela hayalet kask. Ne diyor? Kask biçiminde vurulduğunda alınan hasarı engeller diyor. Şeye dönüşüyorduk ya, yuvarlak bir hayalete. Bu onunla alakalı sanırım. Anladım. Kullan abi. Bak ya hayalet kaskı alabiliyorsun ya iyileşme alabiliyorsun. Hani burada yetenekleri sen tercih ediyorsun. Öyle bir özellik var. Ortayı bir açalım abi. Ortada havan gelmiş oyuna yeni. Bildiğiniz havan var abi. Havanı deneyelim bakalım. Bir kaynak tabancasının yerini alabiliyoruz. Yani biz normalde mesela tank kullandığımız için kaynak tabancası alıyorduk ya. Bu ne? Hayalet kask 2. Tamam. İyileşme. Ya bunların 3 seviyesi mantıken daha iyidir. Mantıken. Şurada da bir sandık var mı? Yok, şeymiş. Ha, dur şuna bakayım. Takviye depar hızını arttırır. Bu koşmayı arttırıyordu herhalde. Şurada bir tane ayna vardı. Bunu açınca bize loot veriyordu. Bir açalım. Ha bu arada 4x'e güncelleme gelmiş. Onu da sizlere göstereceğim. Buradan bayağı bir şey verdi. Hayalet kaskı mesela 3 yap. Tamam mı? Bak ikisini de veriyor ama mesela 2 ile 3'ün yazısı aynı fakat 3 hani mantıken seviye olarak daha yüksek. Yani bunu bence çok da açıklamaya gerek yok. Havanı bu arada buldum. Şöyle şunu aldım. Bunu aldım. Kendi nerede bilmiyorum. Mermisi çıktı, kendi yok. Harbiden kendi nerede? Ha burada. Havan topu. Evet, havan topunu aldım. 6 tane mermimiz var. Arkadaki mavi şey ne ya abi? Ona bir bakalım. Modun simgesi değil o herhalde. Ona bir bakalım mı? Sonra da havan atalım. Bir de 4x hakkında dediğim güncellemeye geleceğim. Mesela şu an 4x'i bu şekilde kullanıyorsunuz ya. Buraya bir tane tuş geldi abi. Bastığınızda içi değişiyor ama benim o tuşla ateş tuşu aynı yerde. Bunu açtım ya bak. Dikiz ateşin orada bir tane buton var, gördün mü? Ona bastığımızda 4x'in içi değişiyor. Mesela normalde ay kafaya bak lan. Kafamı koruyor. Aa, ben sıkınca kafamı koruyor. Yoksa scope açınca mı? Sadece onu nasıl yaptın lan? Neyse. Bak. Bu şekilde.
Mesela normalde UMP'ninki böyle. Bir daha bastım, normalde 4x attığımız şekil. Bir kere daha bastığınızda bu hale dönüyor. Yani bu sürekli olarak 4x'e 3 tane scope getirmişler ama ben 4x'in orijinalini daha çok seven birisiyim. Bunları kullanır mıyım? Bilmiyorum. Hani 4x'e bünyemiz ona alışmış. Bunu biraz zaman gösterecek. Ben mavi şeye bakacaktım. Dur ona bakalım. Ne işe yarıyor, içinden ne veriyor birlikte görelim. Mavi sanırım o sandıktan farklı. Ver bakayım maviyi. Aç bakayım. Takviye 3, zırh ustası. Yani ortalama aynı lootları veriyor diyebiliriz. O aynadan drop loot'u alıyoruz. Bunlardan normal lootlar alıyoruz. Şuradan bir şey aldım, gözükmüyor ama neyi bilmiyorum. O zaman şimdi gidip bir havanı deneyelim mi abi? Ne diyoruz? Bence olur. Süpürgeye bastım. Evet, sanırım süpürgeyi açık arazi atmamız gerekiyor. Şu mavi yerlere bir gidelim bakalım bir. Takviyeye basacağım, 80 ile gidiyor. Takviyeye basınca da 120 ile birkaç saniye boyunca sizleri götürüyor. Güzel. Mavi yere bir bakalım. Nereye bakalım? Toki'nin oraya bakalım. Mesela mavi yerler ne işe yarıyor abi? Sandık verecekmiş gibi hissettiriyor bana. Hani mesela şu anki modda Mylta Power'da falan gidiyorsun mesela sandıktan Transformers çağırma aleti alıyorsun. O tarz bir şey olabilir. Bu mavi yerlere gittiğimizde özel yeteneklerimizden toplayabiliriz kafasındayım. Daha sonra da havana atacağız birlikte. Bu saldırı yeteneğini biraz güncellemişler gibi duruyor. Da pek adam vurabilecek bir yeteneğe benzemiyor. Şu an hala süpürgenin sesini getirmemişler. Aha, adam buldum, bir dakika. Şu botla deneyelim mi? Buradan mesafesi ayarlanıyor abi. Bir dakika. Ben anlamadım bu işi. Dur. Yakınına girdim abi. Yani öldürmüyor. Sadece vuruyorsun ve bir kere zıplıyor. En azından şu anlık o şekilde. Çok da zorlamaya gerek yok. Burada var mesela bir tane. Ben şimdi Toki'ye geldim. Tahminimce Toki'deki yer bizlere şey yapacak. Yetenek verecek. Şöyle şurada bir inelim bakalım. Süpürge bizde kalıyor herhalde. Aynen, süpürge bizde kalıyor. Mavi yere girdiğimizde loot yaparak bence onlardan bulacağız. Bu arada Toki'nin içi bir tık değişmiş mi? Yok, bir dakika. Ha, ben şeyi demeyi unuttum size. Bu arada süper akıcı grafik geri geldi. Ben şöyle akıcıya çekeyim lan dedim. Niye öyle oldu? Süper akıcı grafiği geri getirdiler abi. Ve bunun sayesinde artık cihazı kasanlar daha iyi oynayabilecek. Bunu vurdum. Bu bunun hayaleti. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada kafama rezon düşmesi yok mu?
Marked a location.
Yani 4x bilmiyorum ya. Kullanır mısınız ama ben kullanmam herhalde. Bak burada mavi şeylerden var. Dur bir dakika, scope'u açamadım. Abi çok değişik bir hissiyat veriyor şu an. Böyle nasıl diyeyim?
Marked a location.
Tarif etmek zor. Bu da kafamdaki hemen ilk savaşa girdiğimizde benim kafayı koruyor. Burada bunlardan var. Ama ne işe yarıyorlar hiçbir fikrim yok. Şu vurduklarımızın şeyi. Acaba vuranların hayaletleri mi kalıyor ki burada? Gerçi o da mantıksız olur. Yani pek bir şey yok. Yani yeni özellik bu şekilde agalar. Şu butonlara keşke bir ayar verseydim. Bu birinci scope spreyi. Şimdi değiştiriyorum mesela. Bizim bildiğimiz 4x. Daha değiştirdiğimizde ise AK'de normalde gözüken hale geçiyor. Yani güzel olmuş mu? Evet, yani işe yarayabilir. İnsanlar kendi zevklerine göre alabilir. Normalde UMP 4x'te mesela kareydi. AK'de o yuvarlaktan var. Normal 4x zaten M4'ünkini biliyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor bu arada onu bilmiyorum. Şu an bakıyorum hani buralardan yakınlarda bir ürkek hayalet toplama yeri tespit edildi diyor. Ya sanırım bunlardan verecek burada abi ama henüz bitmemiş. Yani olabilir. Çünkü daha iki güncelleme daha gelecek. Ama benim tahminimi sorarsanız bu şekilde. Ve bence şu an oyunda kaç FPS oynuyorsanız abi bu yeni grafik sistemiyle FPS'iniz artabilir. Hatta ben de bir çılgınlık yapıp yani yeni sezon J7 Prime'a bir PUBG kurmayı deneyebilirim diyeceğim de telefon 16 GB oğlum, nasıl kuracağım bilmiyorum. İndiremem ki herhalde. Neyse bakarız ya, bir şeyler yapmayı deneriz. Bu arada şu yeşil yer açılmış. Durun abi gidelim be. O yeşil yer bizim gittiğimiz yer değil mi? Bir önceki videoda gittik. Dans eden şeyler vardı. Ayılar vardı. Orası olabilir. Bakayım mı? Belki ona da güncelleme gelmiştir. Havana atacaktık biz, havana atmadık ya. Neyse dur, rakiplerin üstüne deneriz. Bir yerlere atarız, sıkıntı yok. Şöyle bakayım. Burası aynen o bizim geçen gittiğimiz rock yeri bu arada. Burada şeyler dans ediyordu ya. Neydi bunların? Aa, buraya hayalet koymuşlar.
Marked a location.
Bunlar ne? Şöyle aç dedim abi. Rock konseri başlasın mı sona erdiğinde müzik lazımını alırsın. Bu süreçte hataları belirtirken ek ödüller kazanabilirsin. Yani şeyle alakalı diyor. Beta'dasın ya. Finalde de büyük sandık veriyor. Aa, bunların hepsi loot veriyor. Yandan geçtiğim loot veriyor. Bak bak. Çok iyi.
Şuna baksana, her taraf loot oldu. M4, DP, M7, SKS her şey var. 3 set var oğlum. Ve bitti sayılır. Evet. Loot ne verdin kanka? Kar 98 mi? Oğlum şunlar daha iyi loot verdiydi. Güzel ya, iş yapar bence. Güzel güzel. Şimdi abi ben direkt şeye gidiyorum. Alana gidelim, şu havanı deneyelim. Havan ne işe yarıyor, nasıl vuruyor bakalım. Bir deneyelim abi sizinle birlikte. Havanın mermisi yeterince var zaten. Şimdi şöyle alana girdik abi. Mesela şurada bir tane Mirado var, tamam mı? Mirado'nun üstte deneyebiliriz bence. Sonra da rakiplerin üstte deneyelim. Havanı aldım abi şöyle elime. Kur diyorum. Kurdum. Scope tuşu var. Aa, scope tuşuyla nereye atacağımızı seçiyoruz. Bir dakika, o iptal etme tuşu. Şuraya mesela koydum. Jiroskopla yukarı aşağı, aa, parmağımla da yapabiliyorum, tamam. Dürbününü açtım mesela. Bak yukarı doğru, nasıl diyeyim? Bak şöyle göstereyim. Fare ne alakalı? Parmağımı aşağı indirince, dur bir dakika, gözle indirdim. Aşağı indirince ileri doğru gidiyor. Böyle bak. Hani parmağımı yukarı tuttum mu yakına atıyor, aşağı attım mı öyle atıyor. Bunu nasıl tarif edeyim oğlum? Ben anladınız işte. Bir dakika, bir şey geldi. Oğlum açı güzel değil ya. Şunun üstüne denerdik. Dur bir dakika, bir iptal edeceğim. Kardeşim buton ayarım yok. Botçuk gel buraya, nereye gittin? Bak şimdi bot burada, tamam mı? Kurdum. Dürbünü kapat. Attım. Şuraya attım. Sanki hiç attığım yerle alakası yok. Ne diyorsunuz? Buton düzenlerim o kadar iyi ki beta'da her tuşa basıyor mübarek. Neyse. Hadi gidelim. Bunu böyle ben arabada falan denesem bence daha iyi olacak. Ne diyorsunuz? Dur bekle, şu arabada deneyelim. Mesela peki bunun işaret muhabbetini nasıl yapacağız abi? Şunu şöyle şuraya koydum, tamam mı? Buradan atacağımız yeri evet görebiliyoruz. Bak şöyle. Şuraya mesela tam arabaya ayarladım. Bu arada jiroskop açıkken yani jiroskopla da atıyor. Tamam.
Araba direkt patladı. Hiç affetmiyor. Ama gitme süresi bayağı uzun. Diyeceksiniz ki Ferdi kısa olsa daha iyi olur. Yani şunu söyleyeyim, kısa olursa da bence çok OP olabilir bir yerden sonra. Yani bu kadar eğer rahat çıkan bir şeyse, eğer ki çok kısa sürede giderse sıkıntı. Zaten hani adı üstü oğlum, roket bu. Bence yavaş gitmesi daha mantıklı. Mesela evleri patlatmak için, evleri bombalamak için kullanılabilir diye düşünüyorum. Maç da bitti bu arada bir yandan. Şaka maka. Başka yeteneklerimiz de var. Ama şu anlık bulamadım. Onlar büyük ihtimalle markette satılıyordur herhalde diye bakacağım. Şu neyi bilmiyorum. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Vallahi bir yetenek yaptım ama ne oldu ben de bilmiyorum.
Marked a location.
İn bakayım bir. Bu ne ya abi? Bak şimdi. Hızlı koşuyorum. Oha, zıplayışa bak. Bu ne oğlum? Bu bana çok tanıdık geldi. Bu bana çok tanıdık geldi bu yetenek. Çok iyi abi, alana giderken baksana nasıl gidiyor. Alana bununla çok iyi gidilmez mi? Bak bir kere zıplıyorsun kanka, yavaş ağır bir şekilde. Bak mesela buradan şuraya atlayabiliyorsun. İyiymiş lan bu ama gözükmüyor şu an. Valla. Ya gözüküyor da. Nasıl diyeyim? Daha bitmemiş. İsmi yok. Elim yanlışlıkla kalkana falan çarpıyor. Markette bir şey var mı abi? Bir dakika dur, şunun üstüne deneyek. Deneyemedim, iptal oldu. Tamam. Marketin bir lootuna bakacağım. Markete yeni gelen bir şey var mı bakalım birlikte. Yetenek güzel bu arada. 3 tane bulduk. 3'ünü de kullandık. Burada bir tane 0 liraya bir şey gelmiş. O neyi bilmiyorum. Yani ileride öğreniriz. Buraya yeni gelen başka bir şey görünürde yok. Havan güzel ama. Kurdum abi. Atacağın yere jiroskopla ayar verebiliyorsun. Bir tane buraya attım. Bir tane buraya attım. Bir tane de şuraya attım. Oha, te nereye atabiliyorum? Kaç metre gidiyor oğlum bu? Kanka te oraya atabiliyoruz. Oha. Bir dürbün açsana. Mermisi yok, koyacağım. Kaç metre atabiliyoruz abi? 430 metreye kadar. Oğlum render atmıyor ki oraya. 430 metreye havan atabiliyorsunuz abi. Oha. Bak sol tarafta harita var ya. Oradan istediğiniz yeri seçip atabiliyorsunuz ama ben birazdan sanki alana öleceğim. Ne diyorsunuz? Sanki. Bas abi bas, alana git. Bas. Ölmeyek, daha genciz. 4 kişi var oğlum, win alacağız. Burada da Fatih'e kasıyoruz.
Bas bas bas. Alan çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Tamam. Havan güzel.
Marked a location.
430 metreye kadar atabiliyorsun. Ben şimdi tank çağırdığımda abi tekli de kaynak tabancası mı alacağım, onu mu alacağım? Şunu açmayı deniyorum abi. Yani şu an açamıyorum. Ne işe yaradığı belli değil. Buradan şu balon yeteneğini bir kullan dedim. Bakalım ne oluyor balon yeteneği. Bastım. Oo, bunu ben... Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Bana video çıktı. Kanka yeni gelen hayalet çok iyi değil mi? <laughs> Bana video çıktı. Vallahi video çıktı. Gönderme videosu bak. Basıyorum abi şöyle. Tamam mı? Hop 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 hop. Çok iyi lan. Vallahi bana video çıktı. Yeni short videosu. Basılı tutunca bir şey değişiyor mu? Bu arada basılı tutunca yükseliyor. Bırakınca bu şekilde gidiyor. Çok iyi. Mesela basıp bırakırsam ne olacak? Şu an onu deneyeceğim. Direkt bastım sadece. Yine doldu oğlum. Güzel. Hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir de diğerine basayım abi. Takviye. Yok, bir işe yaramadı. Hop hop. Kanka. Bana ekmek. Aha, koşu yeteneği. Ya yeteneklerin ismi yazmadığı için şu an hangisi neydi bilmiyorum. Hop bastım kanka. Evet, çok çabuk indi lan bu sefer. Koş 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 koş. Bastım yeteneği. Uçuyorum. Hop hop hop. Çok iyi abi ya. Vallahi çok iyi. Koşa bak. Güzel güzel. Vallahi başka da bir yeteneğim kalmadı herhalde. Hayalet kask. Şu zaten kafama kask takıyor, onu biliyoruz. Güzel ya. Hoşuma gitti. Yani maçı winlememizin pek de bence bir amacı yok. Yeter diye düşünüyorum. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.